Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Vallahi arkadaşlar açıkça söyleyeyim, şuraya bakın, görüyorsunuz zaten daha yeni fayans işleri bitti. Öldüm bittim vallahi, daha çatı kaldı. Çatıyı da inşallah yapacağız. Kontraplak gelecek arkadaşlar. Çatı bu şeyler gözükmeyecek ancak şu aralar gözükmeyecek. Kontraplak olacak orası işte. İnşallah onu da bitirip, biliyorsunuz P V C kafeslerim vardı. Hepsini verdim. P V C kafesi bitirdim artık. Buraya artık altmış beşlik tebalar gelecek duvara. Ledli sistem yapacağım arkasına. Duvara da büyük ihtimalle boyarım. Güzel bir şekilde buraya ayar veririm diye düşünüyorum. Burayı halledeceğim çünkü. En önemlisi zemindi zaten. Malum biliyordunuz yer betondu. Betondan kurtulduk. Bir sürü transferlerimiz oldu bu sezon içinde. Yani bu sezona gümbür gümbür geliyoruz. Şöyle kuşlarımızı göstermek istersem. Mesela şöyle bir tane Konrades var. Şöyle kendisini göstereyim. Şöyle bir tane Konrades'imiz var. Gürsel abimizden gelen şöyle bir tane gri erkeğimiz var. Baybars'ın oğlu. Arkadaki zaten Spangle'ımız. Kendi üretimimiz görüyorsunuz sarı yüzü. Şu transfer de arkadaş Efe abiden. Oğullarımızı görüyorsunuz. Yarısından çoğu kendi üretimim. Yarısından çoğu da transfer. Yani baya baya bu sezona gümbür gümbür gireceğiz inşallah. Anlatmama gerek yok. Zaten Baybars'ın oğullarını falan görüyorsunuz kendi üretimimizde. Mama hazırladım. Kuşlarımıza mama yesinler diye. Bu sezon vallahi bakalım inşallah güzel bir sezon olacak Allah'ın izniyle. Dişilerimiz şöyle görüyorsunuz, muazzam dişiler getirdim. Gürsel abiden, Sefa abiden, Recep Çolak'tan. Yani baya baya transferler geldi arkadaşlar. Şöyle tosuma bakın. Baya bir üst vasıfa geçtik inşallah. Kendi üretimim yavrularım. Kendi üretimlerim var. Ee, şöyle görüyorsunuz Vedat abiden gelen kuşlar var. Şöyle kuşlarımı göstereyim. Yani inşallah bu sezon güzel gümbür gümbür bir sezon geçecek. Şöyle görüyorsunuz Gürsel abiden gelen dişler. Baya baya dişlerimizi güzelleştirdik. Eksiğimiz çok vardı. Ne yaptık ne ettik işte eksiğimizi tamamladık. Allah nasip ederse inşallah güzel yavrular almak nasip olur. Zaten şunun duruşuna bakın yani. Dövsün fıstık bize. Görüyorsunuz, anlatmama gerek yok. Muazzam bir dişi. Kafa yapısı olsun, sakalı olsun. Yani muazzam. Daha kuş bu arada sekiz aylık arkadaşlar. Yani siz düşünün. Erkeklerimiz de almış başını gidiyor. Şöyle güzel kendi üretim erkeğimizi görüyorsunuz.
Sarı yüz. Yanındaki de Jilet'in oğlu. Şu salıncaktaki bize doğru bakan kendi üretimim. Micheli'yi bilirsiniz arkadaşlar. Texas oluşumuzu biliyorsunuz. Onun oğludur o. Şöyle leşlik kuşlarımız falan. Bayağı yani bu sezona güzel gireceğiz. Grimizi görüyorsunuz. Arkadaki sarı yüzümüzü anlatmama gerek yok zaten. Yani muazzam bir sezon geçireceğiz inşallah. iki üç bakıcıya ihtiyacım var. Onları da tamamladıktan sonra inşallah sezona gireceğim. Şu eksiklikleri bitireyim yani. Bu yer beni bitirdi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Baya baya çile çektik. Salmanın ayaklarını yaptık. Kırıkmıştı ayaklar, ayaklarını yeniden yaptık. Şimdi dediğim gibi buraya böyle gelecek salmalar. Kafeslere duvara asacağım. Şuraya güzel bir yazı yazarız büyük ihtimalle. Ayarlarız. Yani bayağı bir değişiklik olacak bu sezon. P V C'lerden kurtuldum malum biliyorsunuz. P V C'ler sıkıntıydı. Temizliğiyle memizliğiyle uğraşmak bayağı yorucu oldu. Kuşlarımız böyle zaten. Sezon hazırlanıyor. Kürünü geçtim. Her şey hazır. Şu oluşumuzu görüyorsunuz. Kafayı mafayı ne hale getirmiş. Yani kaliteyi üst segmente çıkardık inşallah. Bu sezonda güzel vasıflı kuşlar üretmeye devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi ben suni muni öyle şeylerle uğraşmıyorum. Kendi üretecek, kuş kendi basacak, kendi yapacak arkadaşlar. Öyle suni muni o muhabbetlere hiç girmenizi de tavsiye etmiyorum. Yani Allah'ın izniyle inşallah güzel yavrular da alırız. Zaten kafeslerimize koyduğumuz zaman güzel bir video çekeceğiz. Tekleme videosu. Tekleme videosunu da atarım. Şöyle güzel bir kızımız daha var. Görüyorsunuz kendi üretimim. Yani muazzam işler olacak inşallah. Allah'ın izniyle güzel yavrular almak nasip olur inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim. Sağlıcakla kalın.